Şeytanın ne faydası var? Yaratılışı aleyhimize değil mi? Şeytan Allah'ın rahmetinden uzaklaşmış bir varlıktır. Şeytan kelimesi iştikak itibariyle yani kelimenin kökü itibariyle bir şataneden geliyor. Uzak olduğu demektir. Allah'tan, Allah'ın rahmetinden uzak. Bir, bir, de şata yeşitüden geliyor. Yandı yani, işi bitti, helak oldu demektir. İhtiraka uğradı. Her ikisi de şeytan için doğrudur. İster hani şatadan gelsin, ister şateden gelsin. Allah'ın rahmetinden kovulmuş ve yanmaya hak kazanmış bir varlıktır. Allah şeytanı yaratmış, şeytanı yaratırken şeytan gibi yaratmamış. Bizim içimizde şeytanın pabucunu dama atan insanları yarattığı gibi yaratmıştır. Bugün onun vazifesini çok mükemmel şekilde yürüten insanlar vardır, şeytanın vazifesini. Bunlar da şeytandır. Ama onlar da bizim gibi insan olarak yaratılmıştır. Ve yaratırken maddi ve manevi mücehez bulunduğumuz şeyler itibariyle Cenab-ı Hak bizim için لَقَدْ خَلَقْنَ الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمِ Ben insanı kasem olsun tam kıvamında yarattım. Öyle bir mayesi vardır, öyle bir macunu vardır. Öyle bir bulamaçtan yarattım ki ben bunun üstünde ne maye, ne macun, ne öz yoktur artık. Ahsani takvime masardır. Bütün varlığa ait hakaiki cami mahiyettedir. Her şeyin özünü toplamıştır. Tıpkı bir takvim gibi. Seneler içinde, asırlar içinde geçen her şeyi ifade edebilecek bir fihristtir insan kainatı gösterebilecek bir takvim mahiyetindedir. Bu kadar mükemmeldir. Bu dış mükemmeliyete uygun iç mükemmeliyet de vermişimdir ben ona. Mesela kalp vermişim, kafa vermişim, çeşitli duygular vermişim, sır vermişim, kafa vermişim, hafi, ahfa vermişim. Öyle mükemmel yaratmışım ki eğer bu duyguları işlettirse o melekleri geride bırakacak bir hüviyet kazanır. Şimdi herkese Allah böyle yaratmıştır. Kimleri aleyhissalatü vesselam gibi kabiliyetini kamçılamış, Cibril'i geride bırakmış. Kimisi de Ebu Cehil gibi bütün menfi istidatları bu mevzuda körüklemiş, yakmış, şeytanı utandıracak bir mevkiye düşmüştür. Ebu Leheb gibi şeytanı utandıracak bir mevkiye düşmüştür. Şimdi şeytan da içimizdeki insi şeytanlar gibi tıpkı mahiyetindeki şeyleri kötüye kullanmış bir varlık. Bundan dolayı bakın rahmetten kovulmuş deniyor. Allah'tan uzaklaştırılmış. Uzak yaratılmamış. Uzaklaştırılmış. Çünkü eşşeytan erracim. Bu itibarladır ki dinde, dini mübini İslam'da her azgın ve taşkına şeytan denir. Şeyatin el insi vel cin yuhî ba'duhum ila ba'din zuhru fel kavli gurura. Gurura. İns ve cin şeytanları. Bunlar bir kısım sözleri süsler püsler birbirlerine telkin ederler. Gel sinemaya gidelim derler. Falan videoyu seyredelim derler. Filan melanet irtikap edelim derler. Beşinci kol faaliyeti içinde bulunalım derler. Buna revaç verelim derler. İnsanları yoldan çıkaracak söz ve davranışları daima yaldızlar, afişe eder, sağa sola asar, efkarı bulandırır, bakışı bulandırır, milleti yoldan çıkarırlar. Şeyatînel el insi vel cin diyor Kur'an-ı Kerim. Seyyidin Hazreti Ömer'i serkeş bir ata bindirdiler. Bütün telkinlerine üzerinde durmasına rağmen at serkeşliğine devam etti. <laughs> Hameltumûni <laughs> ala şeytan buyurdu. Beni bir şeytana bindirdiniz. Orada da serkeşlik yapan ata şeytan dendi. Serkeşlik yapan bir deveye şeytan dedi. Bundan anlaşılıyor ki Şeytan demek insan, cinden esasen serkeşlik yapan, baş kaldıran, isyan eden. İsyan etmiş bir ruha deniyor. Ama insanların baş belası olan şeytan, Seyyidina Hazreti Adem'e secde etmemekle, Allah'a karşı baş kaldırmakla küfür yoluna girmiş, insanoğlunun ebedi hasmı olan şeytandır. Bu şeytan evvela Allah'ın rahmetinden kovulmuş, Allah ona buyurmuş ki, Er-Racim, Fakruç fe ne keracim. Çık buradan sen artık kovulmuş ve uzaklaştırılmışsın. Buyurmuştur onun için. Ve o artık ondan sonra insanoğluna gayz, kin ve nefretle Allah'a karşı da küskünlükle ikinci bir fıtrat kazanmıştır. Buraya dikkatinizi rica edeyim. Dakik bir mevzu arz edeceğim. Dikkat edin. Hz. Adem'e secde meselesi onun rahmeti ilahiden kovulmasına zahiri vesiledir. Allah'ın kovması da onun Allah'a karşı küskünlük beslemesine vesiledir. Bu her iki meseleyi de izah edebiliriz. Bu meselelerden bir tanesinde şeytan imtihan olmuştur. Allah ona buyurdu ki, ''Secde et, sen de meleklerin secde ettiği gibi secde et.'' فَسَجَدَ الْمَلٰئِكَةُ كُلُّهُمْ اَجْمَعُونَ اِلَّا اِبْلِيسَ اَبَا وَاستَقْبَرُ وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ ''Herkes secde etti, iblis hayır dedi, etmem ben ve kafirlerden oldu.'' Ali. Hazreti Adem'le imtihan olma meselesi buna çok dokundu. Onun içindir ki yemin etti. Kâle Rabbi bima agveyteni le uzeyyinenne lehum fil ardı ve le Rabbim sen beni bununla başta çıkardığından ötürü sana kasem ediyorum. Bütün fenalıkları ve çirkinlikleri süsleyecek, süsleyecek yollara serecek ve bunların hepsini baştan çıkaracağım. İlla ibadekel muhlasîn. Gönlünü sana vermiş, Senden başka bir şey düşünmeyen insanlar kurtulacaklar ama fakat bu seviyeye gelememiş kimselerin hepsini kaydıracağım sana yemin ediyorum dedi. Adem'in şahsında bütün insan oluna karşı böyle bir kinle doldu. Kindi artık. Muazenenin olmayacağını arz edeceğim size. <laughs> Beni sen baştan mı çıkardın? Kasem ediyorum sana doğru yolun ortasına duracağım. Namaz kılarken önlerine geçeceğim. Oruç tutarken önlerine geçerken geçeceğim. Hayatlarını meşru çizgide sürdürmeye giderken, yani bir meşru hanımla evlenip hayatlarına yön vermeye giderken ben gayri meşruları karşılarına koyacağım. La akudanna lehum sıratakal müstakim. Onlar için doğru yolun ortasını oturacağım. Kimisine çelme takacağım, kimisine el atacağım. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنَ اَيْدِهِمْ Önden geleceğim. وَمِنْ خَلْفِهِمْ Arkadan geleceğim. وَاَنْ اَيْمَالِهِمْ Sağdan vuracağım. an شَمَائِلِهِمْ Soldan vuracağım. وَلَا تَجِدَنَّ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ Sen onların çoğunu sana karşı nankör bulacaksın ama katiyen sana şükretmeyecekler. Önden gelecek ileri karanlık ve inkarla malemal göstereceğim. Kabir yok dedirteceğim. Öldükten sonra dirilme yok dedirteceğim. Huri yok, ilman yok dedirteceğim. Ümitlerini kıracak sizin için gelecek yok dedirteceğim. Gün be gün yevmül beter dedirteceğim. Kıyamete kadar kafirlerin esiri olacaksınız dedirtecek ve önlerinde onların karanlık dumanları püskürtüp duracağım. Arkalarından gelip maziyle alakalarını yıkacak koparacağım. Nebi yok diyeceğim. Safi yok diyeceğim. Kur'an bir şahıs tarafından uyduruldu diyeceğim mukaddes olarak bel bağladıkları mazi büyük bir mezar şeklinde gösterecek. Bütün ümitlerine bir balyoz indirecek, yıkacağım. Şeytan diyor kasemle. Sağ taraflarından geleceğim. Çok iyi şeyleri iyi şey gibi gösterecek fakat kötülükleri yutturacağım. Hüsnü niyetli gösterecek fakat hadizasında kötülük yaptırtacağım. Diyeceğim ki siz ehl-i haksınız, ehl hakikatsınız. Ne diye başkalarının dine hizmet etmesine imkan veriyorsunuz bu hizmeti siz yapsanız ya. Sizde gayret yok mu? Sizde kıpta yok mu diyeceğim. Engelleyin başkalarının hizmetlerini, siz hizmet yapın diyeceğim. Bu hak sizindir. Hakkınızı başkalarına kaptırmayın mümin dahi olsa. Ehli salat dahi olsa sağdan vuracağım. İbadetlerini zahiren yaptırtacak riyaya boğacağım. Yaptıkları şeyleri söyletip riyaya boğacağım. Durmadan sağdan vuracağım. En tehlikeli vuruş da sağdan vuruştur. Ve soldan geleceğim. Çeşitli doktrinleri süsleyip büsleyip onların ruhlarını işlemeye çalışacağım. Şeytan bu şeytandır. Şimdi bu kinle Cenab-ı Hakk'a karşı bağırmış çağırmış Kur'an'da değişik yerlerde birbirine benzer ifadelerle bu çok zikredilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın bu taşkınlığını gördüğünde şöyle buyurmuştur. Bir insan sabah akşam şu duayı okursa Allah'ın inayetiyle onun şerrinden emin olur. اللهم إنا أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وأمر روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم دنيا دواخرة تبان عافية سانيلا اللهم أوراتي açılması iktiza eden, açılabilen yerlerimi sensetlet. Allah'ım ayıplarımı millete, insanlara gösterme. Allah'ım benim yüzümden bu cemaati ben bunu da kendi adıma mahcup ettirme. Kardeşlerimizin bazılarının bazı halleriyle cemaati mahcup ettirme Allah'ım. Allah'ım korunması gerekli olan şeylerimizi koru. Bizi koruyan hafızımız, hafizimiz sen ol. Allah'ım bizi ön taraftan gelecek şerlerden muhafaza buyur. Allah'ım arkadan gelen şeylerden muhafaza buyur. Allah'ım sağdan gelen şeylerden muhafaza buyur. Allah'ım soldan gelen şeylerden muhafaza buyur. Allah'ım üstten gelecek şeylerden muhafaza buyur. Allah'ım alttan kayıp gitmeden de bizi muhafaza buyur diyor. İşte bu duayı okursanız, Ali İmran Sure-i Cellesinde bu ayetin tefsirinde sahih bir hadis içinde bu duayı tefsirciler ve hadisçiler duayet ediyorlar. Şeytan kinle ve nefretle dolmuş böyle bir varlıktır. Ve şimdi şu dakik noktaya dikkat buyurun. Bir mümin düşünün siz. Bir müminin bazı halleri vardır. Kin ve nefrete gemi kaptırdığı anları vardır. Yani kin ve nefretin gemi azıyı aldığı anları vardır. Öyle bir anı vardır ki artık o anda ondan muazene, muhasebe, neticeyi düşünme göremezsiniz. Mesela öyle kızmıştır ki buradan sandalyeye alır, sağa saldırır, sola saldırır. Bir insandır, deli değildir ama bir kin hali almıştır onu. Artık o karşıdaki adamın hakkından gelmek için lazım gelen her şeyi yapar. Dakikalarına veya saatlerine kin, nefret, gayz hakim olmuştur. Bu diyelim ki hani aklı başında bir insanda muhakkak insanın ruhunu saran bir şeydir. Devamlı böyle kin ve nefretle kalkan, oturan bir deli bir mecnunda bu süreklidir. Onun ruhunu hayatın saatlerinde, dakikalarında, saniyelerinde, aşirelerinde, saliselerinde bu kin, nefret ve muvazenesizlik bütünüyle sarmıştır. Anlıyorsunuz değil mi dediğimi? Bütün hayatını sarmıştır. Şimdi bu insan sağa sola saldırıyorsa, birinin gözünü çıkarıyor, öbürünün kulağını kesiyorsa, birinin dişlerine yumruk vuruyorsa, birine çelme atıyorsa, biz ona diyeceğiz ki kazandığı ikinci fıtratın gereğini yapıyor. Tabiatını muhtezasını yapıyor. Diyeceğiz ona. Şimdi bu hani muazenesizlik ve dengesizlik açısından böyle. Bir başka misal arz edeceğim. Yine insandan başlayacağım. Mümin insanın içini bazen Allah muhafaza buyursun. Küfür esintileri kokusu sarar. Yer yer şüphe ve tereddüt halinde. Bazen de kafasına böyle hiç iradesi olmadan esip gelmeler halinde yer yer ruhunu küfre, dalalete ait şeyler sarar. Rabbimiz hakkında uygun olmayan şeyler düşünür. Efendimiz hakkında uygun olmayan şeyler düşünür. Söylemez, söylerse batar hafizan Allah. Başkaları hakkında uygun olmayan şeyler düşünür. Büyüklerimiz hakkında bazılarının düşündüğü gibi düşünür. Şimdi bu bir müminde gelip geçen güneşin yüzünü ara sıra kapatan ince bulutlar gibi bulutlar halinde sarar. Sonra çeker gider güneşin aydınlığıyla ortaya çıkar. Kâfirde ise kesif bulutlar halinde esasen bu onun ufkunu sarar. Kafirde küfür daimidir bakın. Kafirde Allah nefreti daimidir. Kafirde Efendimiz'i tanımama daimidir. Kafirde sıfatı ilahiye karşı serkeşlik ve başkaldırma daimidir. Bu da kafirin halidir. Binaenaleyh müminin o muvakkat halinde dikkat buyurun. Eğer o hal devam etse ne yapacaktır o insan? Başını taştan taşa vuracaktır. İntiharlar düşünecektir üzur için başka şeyler araştıracaktır. Düşünmemeye çalışacaktır. Kafir böyle kalak ve sırab içindedir. Dikkat buyurun. Şeytan mahiyetinde iyiliğe ait ne kadar istidatlar varsa onların hepsini söndürmüş iradesiyle, mahiyetinde kötülüğe ait ne kadar şeyler istidatlar varsa bunların hepsini inkişaf ettirmiş ve ruhunu sardırmıştır. Beyin yapıcı diyor ki mahiyetinde inanma istidadını kaybetmiş o bütün bütün İçi öyle küfürle dolmuş ki artık inanmaya yer kalmamış. Siz öfkelenen bir adamın öfkeli anında ona bir şey anlatmayı muhal görüyorsunuz. O halin şeytanın bütün hayatını sardığını, bütün dakikalarını sardığını düşünün. Size öyle gelecektir ki şeytana artık o anda hiçbir şey kabul ettirmek mümkün değildir. İşte şeytan budur ve bu kin ve bu nefretiyle Allah düşmanıdır ve aynı zamanda da insan düşmanıdır. Evet burada esas soruda şeytan ne faydası var diye soruluyor. Şimdi şeytan Cenab-ı Hak tarafından herhangi bir varlık gibi yaratıldıktan sonra iradesiyle fıtratını bozmuş ikinci bir fıtrat kazanmıştır. İnsan yaratılmışken ben akrep olmak istiyorum demiş, akrep olmuştur. Şimdi akrebin yaratılmasının da Allah'ın hikmetleri açısından bir kısım faydaları var. Ne faydası var? Biz bir kısım yerlerde gezerken dikkatli batmayı öğreniyoruz. Mayınlı tarlada yürürken amanın diyoruz bir akrep çıkar ayağımızdan bizi sokar. Akrebe karşı dikkatli gezince istidatlarımız inkişaf ediyor. Artık çok kötü taşlara basmıyoruz. Cam kırıklarına basmıyoruz. Yürümemiz gerekli olan yolu iyi seçiyoruz. Bir taraftan da dün bir yerde müşahede edildiği gibi Allah'ım bizi koru, Allah'ım bizi koru, Allah'ım bizi koru diyoruz. Bir şeytan musallat etmiş bize arkadan daima onu gösteriyor. Biz onu görünce siz bir arslanın arkadan size hücum ettiğini görseniz ne yaparsınız? Ya bir kaleye sığınırsınız veya arslanın hakkından gelecek birisine dehalet edersiniz. Binaenaleyh bu noktayı nazardan da şeytanın insanların işine yarayan bazı tarafları vardır. Atmacanın serçe kuşunun istidadını inkişaf ettirmesi gibi, vahşi hayvanların, canavarların bizi bir yerlere sığınmaya zorladığı gibi, zorlaması gibi, ve çok güçlü ve kuvvetli kimselerin himayesine girmeye zorladığı gibi şeytanın bizi ifade etmesi, baştan çıkarması karşısında da biz sünnet-i seniye kalesine, şeriat-ı garra kalesine giriyor ve Allah'a tehalet ediyoruz. Bunun için de Cenab-ı Hak bize yol gösteriyor. Ve imma yanzığanneke kemine şeytanin nazhun festeiz billah innehu vessemil alim. Şeytandan size bir dürtme gelirse hemen Allah'a sığının, Allah'a tehalet edin diyor. O daima dürtecektir. Ve yine diyor Kur'an-ı Kerim emir veriyor. Ve kul rabbi a'udhu bike min hemezati ve a'udhu bike rabbi en De ki Rabbim şeytanların beni dürtüklemesinden, fiskos etmesinden, fit sokmasından sana sığınıyorum. Ve onların benim etrafımı alıp daima benim yanımda hazır bulunmalarından da sana sığınıyorum. Fe izâ qara'atel Kur'âne şeytanı racim. Kur'an okurken Allah'ın rahmetinden kovulmuş, bu yılan ve akrep mahiyetindeki şeytandan Allah'a sığının diyor. Şeriat'a sığının, sünnete sığının, sünneti seniye kalesine girin, Allah'a dehalet edin ve biraz evvel Efendimiz'e ait okuduğum duayı okuyun, Allah'a dehalet edin. Fiilen dini mübini yaşayarak, arkadaşlarımızın içinde hizmette bulunarak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi, Aleykum bil cemaati, innemâ yâkulu zîbu minel ghanem el Cemaati iltizam edin, sakın cemaatten ayrılmayın. Zira kurt sürüden ayrı düşeni mutlaka yer. Yalnız kalırsanız duygularınıza ait çok şeyin köreldiğine şahit olursunuz. Cemaat içinde yaşamaya çalışacağız. Hizmet edecek Allah'ın dinine yardımcı olacağız. Zira Allah vaat ediyor. İn yansurkum ve yusabbit Siz benim dinimi omuz verirseniz ben sizin ayağınızı kaydırmam. Şeytana sizi teslim etmem. İlla ibadallahil Allah'ın muhlesin de bunu ifade ediyor. İhlasa ermiş Rabbi düşünen, Rabbi konuşan, Rabbi anlatan, baktı her yerde onun asarını gören, onunla coşan ve onunla şahlanan Allahu Ekber <laughs> Duaların en büyüğü Allahümme canla minel muhlesin el-muhlesi. Allahümme canla minel muhlesin el işte bunlara dokunamayacaktır. Bunlar aleyhissalatü vesselamın bayrağı altında. Emin yolda, akrepsiz, yılansız yolda yürüyorlar. Ve Allah nuruyla aydınlatıyor yollarını. Ara sıra imtihan nevinden bir kısım dikenler bunların yollarında bulunsa bile, bunlar kendilerini öldürecek, çengellere, dikenlere takılmayacak, takılıp yollarda kalmayacak, yolda kalıp dökülmeyeceklerdir inşallah. İlla ibadeke minhumul muhlasîn. Şeytan da öyle diyor. Senin ihlaslı kullarını ben baştan çıkaramam. Nasıl çıkarırsın ki onlar gücü ve kuvveti her şeye yeten Allah'a dayanmış, Cenab-ı Hakk'a sığınmış onun himayesine girmişlerdir. Bu da meselenin bir yönü. Bir diğer yönü şudur. Şeytan bizi ifade ediyor fakat fenalıkları bize yaptıran o değildir. Hadisatında fenalıkları Rabbim müsaade ediyor, biz yapıyoruz. Efendimiz buyuruyor ki, şeytan mutlil değildir. İnne ma huvel müzeyyin. Ben de hadi değilim. Belki ben de mübeşşirim veya yol gösteren buyuruyor. Hidayeti yaratan da, dalaleti yaratan da Allah'tır. Yani şeytan durup dururken gelip, bizim zimamımızdan tutup bizi fenalıklara götüremez. Belki fenalıkları süslü püslü gösterir. Havai nefsimizi tahrik ve tehyic eder biz o zaman hemen vaziyet ve hal değiştirir. Resulullah'ın sünneti seniye kalesine girer. Allah'a sığınırsak inşallah daha süslü şeyler Allah lütfeder. Fena bir manzara karşısında en nazratu sahmun masmum min saham iblis men taqa mahafati abdaltu imanan yajid halavatu fi qalbi. Bakacaksınız şeytanın zehirli okunu sinenizden yiyeceksiniz. Harama bakacaksınız. Allah buyuruyor ki bir kimse bana olan saygısından dolayı bakacağı yerde bakmadı. Bakışını başka tarafa çevirdi. Ben kalbine öyle bir iman halaveti atacağım ki ilikleri ne kadar zevkini duyacaktır onun. Bu beşaret bu müjdeler içinde. Rabbim birimizi binler yapacak, muhlisin olarak bizi yaşatacak ve nasıl yaşarsak inşallah öyle haş ve neş eyleyecektir.